Saygıdeğer dostlar, ben Edebiyat Öğretmeni Mustafa Bor Boryayın olarak bugün bu güzel canlarımızla birlikteyiz. Burada yaşananları sizlere ve ekranlara taşıyacağız ve diyoruz ki ne mutlu böyle toprağına, inancına, kültürüne, gençliğine, eğitime hizmet edenlere ne mutlu bu uğurda bayrağı eline alıp böyle devrederek yarınlara, aydın yarınlara koşanlara diyoruz. Şimdiden ben de gelecek Ramazan bayramımız dahil olmak üzere tutulan oruçları, iftarda paylaşılan lokmaları Allah katında kabul görsün. Ölenlerimizin ruhuna ersin ve Allah bu sevgili canlarımıza da birliktelik, dayanışma ruhu içinde sağlık, sıhhat versin. Bereketleri bol, sevenleri çok, yarınlarda aydın olsun diyoruz. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. İyi ki insanlarımıza hizmet ediyorsunuz. Sağ olun. Başkanım teşekkür ediyorum.
Mevlüt-ü rica ederim. Mevlüt-ü Şerif'e geçelim inşallah.
Evet, buyurun.
Şimdi Federasyon Başkanımız Cabbar Bey beni aradılar. Ee, kendileri özel bir yerde toplantıları olduğunu söyledi. Gelemeyeceklerini, size bol selamlarını söyledi. Allah kabul etsin dedi Federasyon Başkanımız da. Salanzu Yedi Kapı Mühittin Eres Bey e, bizi aradılar. Sağ olsun e, misafirlerin olduğunu söylediler. Gelemeyeceklerini söylediler. Ee, onun e, dışında üç tane e, başkanımız burada. E, Salahattin e, Silgo, Özpınar, e, Hesros e, buradalar. Ayağa kalkabilirlerse biz de kendileri tanıyalım. Özpınar'ın dernek başkanı Sayın Selahattin Silgo ve bütün halkına selamlarımızı iletiyoruz. E, geldikleri için teşekkür ediyoruz. Ee, onun dışında Bahri Kanat, Yağcılar, Sistem Köyü Dernek Başkanı e, aramızda. Bütün Sistem e, Köyü'ne ve halkına, başkanımıza selamlarımızı iletiyoruz. Geldikleri için teşekkür ediyoruz. E, Selahattin Küpşi, e, Diş, e, Dişinar, Zivzik e, Köyü Dernek Başkanı Selahattin Bey, Sabahattin Bey aramızda. Bütün Zivzik halkına teşekkürlerimizi sunar, selamlarımızı iletiyoruz. Geldikleri için teşekkür ederiz. Ne diyeyim?
Nevin e, dernek başkanları vekili kendileri tanıtırlarsa ismi. Hoş geldi. Halkına da selamlarımızı iletiyoruz. Ayağına sağlık dileriz. Ee, şimdi e, bu önemli Mevlid, Mevlid-i Şerif'te emeği geçen başta yönetim ve köylerimiz adına teşekkür ederim. Bu okutulan Mevlid-i Şerif başta tüm Adıgüzel Köyü, Pinzur Köyü, Kuluk ailesi, Könü ailesi, Adıgüzel ailesi, Örüç ailesi, Köküm ailesi, Körk ailesi, Kuanç ailesi, Körkere ailesi, Güneş ailesi, Kusa ailesi, Gemençli ailesi, Nur ailesi, Kölnes ailesi, Ağaoğlu ailesi, Adık ailesi, Kayaş ailesi, Keleş ailesi olmak üzere vefat etmiş halkımız ve geride kalan hastalarımızın şifa bulmasını ve bizlerin işleri bereketi olması, yaşantımızın huzur ve refahı için edilen bu duaların kabul olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim. Ayrıca bu Mevlid-i Şerif'te katkı sağlayan Of Kireşi köyünden Ekrem Turna adına oğlu bizlerden babası için bir Fatiha okumasını istedi. Ekrem Turna ve tüş, tüm Şirvan halkı ölmüşlerin ruhlarına armağan edilmek üzere El Fatiha. Cenab-ı Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın inşallah. Biz beraber güçlüyüz. Ee, tüm başkanlarıma ayrıca tekrar selamlarımı iletiyorum. İnşallah bu bir gelenek görenek haline gelir. Yani sırayla diğer köylerden de beklentimiz içinde oluruz inşallah. Ee, ayrıca bizim kamera çekimimizi yapan Mustafa Bor edebiyat öğretmenimize saygılarımızı iletiyorum. Kendileri bizi e, kırmadı, geldi bugünümüze. Ee, Şirvan halkının merhem olmasını Cenab-ı Allah'tan diliyorum bugünün bu duaları. Bütün Şirvan halklarına gelsin. Sadece Pınzur halklarına gelmesin. Ee, hepinize teşekkür ediyorum bugünümüzde bu iftarı, bu oruçlu ağzımızda. En az bu salonda yani bir kişinin duası kabul olması dileğiyle. Yani biz biliyorsunuz insanlar günahkardır. Ee, o yüzden biz sizi buralara topladık. Yani birinizin belki duası kabul olur. Bütün köylülerimizin, hastalarımız özellikle Mahfuz dayım var. Ee, bizim amcanın ismini unuttum. Hacı Musa amcama Allah şifa versin. Onlar biraz ağır hasta. Ee, yani diyeceklerimiz bu kadar. Ee, ezanımız da az kalmak üzere. Ee, Allah oruçlarınızı kabul etsin. Diyeceklerimiz bu kadar. Teşekkür ederim.
Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bak bu hadis çok önemlidir. Xudê razı bi herkes ki gudebo be his pay koy xadeti. Roşki sahabe hatta enda alima gutya Alqamet bi Nabi radallahu ta'ala anhu ketebe nazarah. Cevabata ba Resul Ekrem Resul Ekrem sahabi şandın. Guherin cerable yardımcı filan. Sahabi çon çıkka kelime-i şehadet ani fetirte sahabiya yani divi biji ama ne kori biji. Çıkka sahabi tekrar dike yani çebi sahabiya ne çebi xada divi biji ama azman nazırını. Sahabi da ba Resul Ekrem ya Resulullah. Valla em dike nake azman nazır ne kori biji la ilahe illallah. Hazreti Resulullah sahabi xada hadbina. Hazreti Resulullah şehadani ne kori bini. Fetya Resul Ekrem yani çebi de divi bini ne kori bini. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu kesi bir heye. Göğü babi kesi saka bu ya Resulullah diye koy heye ihtiyar. Ku her nepe göğü be heke bikar bi betel ha bila be heke nekar bi cevap şey abi şebari. Gava çon fakiri bir keke ihtiyar. Gote Hazreti Resulullah selam tekiye gote heke bikar bi betel ha bila be heke nekar bi em bine be. Bola ya Resulullah ser seri me ser çavê me ser seri xwe em çon. Ji kufar xwe da sakit hat. Hat herniş Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ka karate ku beli. Go takura xwe helal ke gune. Gune go tu razı gune wala jî nerazı. Bak ferê henda rawiya çi gotiye bak ferê. Gotiye çira gotiye lewra jina xwe min zehtet biya muhtac. Yani el hêk boş wê jina xwe xeber dom xeber ferê hêk çek xefe ya. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem go herin dora bênin. Go çan çay ya Resulullah gola min kure tam şadın. Go çira gola ra agir dünyayı agir ahiret rahattir ya ebedi. Hal her cara ki ebedi zatır. Muhammed Hazreti Divan nazım ve heva teslim kir. Ya kesi deva ve hey gerek zahfa ya deva ro Hazreti Resulullah gote çi kesi goal hey ki xama çi keno bena her du bir hüde Xwedê xêra emrekê meqbule de. Feri tu ferad de çi tu zeka kabul kerdin.
Şimdi bir dakika ben buradan bir resim alayım.
Yani o hadis hatiye yani. Ha, buna bu şey yok kaç.
Aman kafana dikkat et.
Teala
Kapıcılar burada.
Bir daha müsaade, son dersini müsaade.
Evet, bulgur ver abi. Bulgur abi. Nerede bulgurcu? Abi nerede bulgur ver abi.
Fatih nereye kayboldu?
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya alel felah. Hayya alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. وعليك توكلنا وبك أسلمنا. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. كلوا واشربوا ولا تسرفوا إن الله لا يحب المسرفين. Xudê Teala Celle Celaluhu emir ke bize tişta helal bixwin, tişta helal bexwin, israfê nekin. İsraf haram e. Elhamdülillahi'llezî Elhamdülillahi hamden kesiren tayyiben tahiren mübareken mekfe anha. Elhamdülillahi ke ta'ame kul ebrar ve salat aleykum melekil ahyar ve aftar indekum saimun. Allahümme akrib bazlihi ve enna aklihi ve atrib berekete fihi min gayri hawle ve la kuvvetin. Elhamdülillah at'amana ve sakana min gayri hawle ve la kuvvetin. Allahümme la tufarriq cem'ana hada illa bizem mağfuran ve amelen makbulan ve savmen makbulan ve zakatan makbulan ve haccen mabruran ve ticareten len tebur ya azizu ya gafar. Allahümme ec'al rizqan vasi'an ve meskenen vasi'an ve kabren vasi'an ve evladan salihan ve caran salihan ve khulaqat salihin. Allahümme atina fid dünya haseneten ve fil akhireti hasenen ve qina azaben nar. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Teşref nebi ve alihi ve ashabihi ve tekussur rahmetihi. Hadi cemaat-ı hadirler Fatiha ma'as salavat.
Hun hemî jî xêr hatine, ser çava hatine. Xwedê Ramazana hemî ka jî mübarek ke. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.